Web tasarımcıdan herkese merhaba. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bugün Facebook reklamlarından bahsedeceğim size. Var olan bir müşterinin reklamından bahsedeceğim. Bunun örnekleriyle gideceğim. Örnek üzerinden. Daha sonrasında bundan sonraki videoda ise sıfırdan reklam nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Şimdi burada var olan hazır bir reklama tıklıyorum. Düzenle diyorum. Ne yapmışız? Onları göstermek adına buradan gidiyorum. Şimdi bu kampanya dönüşüm kampanyası, yani daha fazla potansiyel müşteriyi kendimize çekmek için yapacağımız bir reklam çalışması olacak Facebook'ta. Tabii Facebook ve Instagram'dan aynı şekilde çıkılabiliyor Meta Business'tan. Şimdi burada bir sigorta şirketimiz var. Sigortada potansiyel müşterileri yükseltip daha fazla satışa, hizmeti tanıtımına, hizmet satışına yönelik bir reklam çalışmamız var. Şimdi burada yeni kampanya diye yaptığınızda böyle şeyler çıkacak. Size bunlar nedir onlardan bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında sıfırdan yepyeni bir reklam kampanyası oluşturacağız. Burada kampanya adı var. Bu istediğiniz gibi verebilirsiniz. Google reklamlarda olduğu gibi. Yeni tamamlayıcı sağlık sigortası reklamı bu. Burada da on sekiz ile elli bir yaş aralığını koyacağımız için unutmamak adına on sekiz elli bir dedik. Daha sonrasında burada kampanya detayları, yeni kampanya oluştur dediğiniz zaman zaten kampanyanın amacı çıkacak. Oradan dönü-, potansiyel müşteriyi seçtiğinizde dönüşüm amacı, kampanya amacı dönüşüm olarak çıkmakta. Ama bu dönüşümleri yapabilmek için öncesinde bizim piksel ayar, ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi sıfırdan bir reklam oluşturma yapacağım. Bu A B testi ise A B testi birden fazla, bakın hepsinde birden fazla görsel reklam metni koyarak hani e, müşteri hangisini daha çok beğeniyor, karşı taraf kitle hangisini daha çok beğeniyor onu seçip ona göre ilerlemek. Daha sonrasında burada ileri çıkacak, tıklıyoruz. Bu sefer reklam seti çıkıyor. Reklam setinde on sekiz elli bir dedim ismine, sebebi de on sekize elli bir yaş aralığını seçeceğiz. Dönüşüm internet sitesi, internet siteniz varsa kesinlikle internet sitesi olmalı. Ama bunu yapmadan önce piksel kimliğinizi oluşturmanız gerekiyor.
Daha sonrasında burada dinamik kreatif çıkıyor. Bu açık olursa çok iyi olur. Bunun sebebi de şundan kaynaklı oluyor. Bir tane görselle çıkmak istemiyorum ben bu reklama. Ben bu reklama beş, altı, on görselle çıkmak istiyorum. Hangisi daha çok beğenilirse Facebook aa, istatistiklerinde bunu görüyor ve o en çok beğenilen reklamı daha sık göstermeye başlıyor. Aslında yine bir A B testi şeklinde düşünebiliriz. Burada bütçe ve plan var. Günlük yirmi dört diyoruz. Dilerseniz başlangıç bitiş tarihi de ekleyebilirsiniz. O zaman diyelim ki başlangıçta beş Mayıs'ta başlamış. Diyorum ki beş Haziran'da bitsin. O bir aylık sürede günlük yirmi dört T L harcayacak. Daha sonra gidiyorum, hedef kitle oluşumu var. Burada hedef kitlede biz sadece yaş sınırını yaptık. Diğer her şey normal çünkü bir sigorta şirketi, sigorta herkesin bir ihtiyacı. Ama yeni tamamlayıcı sağlık sigortası, bakın yeni tamamlayıcı sağlık sigortası yaptığımız için on sekiz ile elli bir yaş arasında daha çok tercih ediliyor. Onun için koyduk. Burada reklam alanları var. Advanced ve manuel reklam alanları. Manueli seçtim. Diyorum ki hani çünkü yirmi dört liralık bir bütçem var. Ve o yirmi dört liralık bütçe hepsine farklı farklı gitmesin. Facebook ve Instagram'da olmasını istiyorum. Şöyle seçeyim. Ben Facebook ve Instagram'da yayınlanmasını istiyorum. Bu şekilde bunları seçiyorum. Daha sonrasında tekrar ileri çıkıyor. Bu sefer görsellerimizi ayarlayacağımız şey. Burada Instagram hesabını önceden bağlamıştık. Zaten reklam vermeden önce bağlayabilirsiniz. Bakın manuel yükleme, tek görsel veya video. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane görsel yükledik. Ve ana metinlerini, hepsinde ana metinler farklı. Çünkü ya beş tane görsel var. Bu beş görselde de aynı metinle çıkmayalım. Ki hedef kitlenin daha çok ilgisini çeksin. Hepsinde küçük farklı değişiklikler var. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Burada başlık, hemen teklif al tıklayın. O şekilde açıklamada açıklama yazıyoruz. İnternet sitemizde koyuyoruz. Ben hani gördüklerinde beni aramalarını istediğim için arama uzantısı ekliyorum. Bu şekilde gidiyor. Yayınla dediğimizde reklamımız ortaya çıkıyor. Kapat diyorum. Şimdi Ben size nasıl bir sonuç elde ettiğimizi göstermek istiyorum burada. Reklam neden reddedildi? Çünkü şöyle bir sıkıntı çıktı. Facebook kendi ilkelerini, politikasını değiştirdi. O yüzden şu an bu şekilde duruyor. İtirazlarımızı yaptık, devam edecek. Bakın on beş Haziran'la on beş Temmuz arası bir aylık sürede çok fazla erişim oldu. Şöyle bakın, yeni tamamlayıcı sonuç başına yirmi T L, yani yirmi dörtten yirmiye düştü. yedi yüz yirmi altı lira harcanmış ama yirmi yedi bin kişi bu reklama tıklamış. Yani aradaki şeyi siz görün. Bu şekilde reklamların, reklamlarınızda satışlarınızı, hizmetinizi tanıtabilir ve potansiyel müşterilere çok hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi sıfırdan reklam a, kampanyası oluşturacağım. Nasıl ayarlar yapılıyor, nasıl yapılmıyor, piksel ayarları nasıl yapılıyor, bunların hepsini sizlere göstereceğim. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz hala lütfen abone olun.